Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi P K X D oynuyoruz. Biliyorum uzun bir süre hiç video çekmedim ama bugünlerde biraz az video çektiğim için e, video çekeceğim. Yani videolarımı özlemişsinizdir diye düşünüyorum. O yüzden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben size hep arkadaşlar diye sesleniyorum. Ee, ben size bundan sonra bir lakap takmak istiyorum. Ee, lütfen yorumlarda belirtin. Ben yorumlara bazı lakaplar yazacağım. Ve hangisi çok istenilirse e, size on-, onunla hitap edeceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, birazcık farklı olacak. Çünkü bugün sizlerle birlikte P K X D'de yani size hızlı hızlı para kazanılmasını ya da seviye atlatılmasını veya e, elmas toplanılmasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim seviyem on iki ve param söylenemeyecek kadar ve elmasım da on dokuz. Evet, şimdi bunları yükseltmeye çalışacağız. O zaman hemen geçelim. Bu arada benimle arkadaş olmak isteyenlere hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi sizlere ismimi gösteriyorum. E, arkadaşlarımın isimlerini ya da yüzlerini görmemeniz için kapattım oraları. Gördüğünüz gibi benim ismim Ceren. E, şifrem de seksen sekiz kırk iki elli sekiz. Bunu yazarsanız muhtemelen bana ulaşırsınız ve bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Ben de kabul edeceğim. Bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi çok fazla uzattık. Yani çok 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 uzattık. Neyse, o zaman geçelim. Ee, şimdi gördüğünüz gibi şu tarafta e, bir dakika. Şu tarafta saat kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Mesela burada meyve görevini doksan beş saniyede kısa süreden tamamla. Saçını boya. Suya düşmeden üç Crazy oyna. Ya da tamamla gibi şeyler var. Gördüğünüz gibi burada da yanlarında da bazı e, elmas şeyleri var. Oradan e, elmas kazanabiliyorsunuz. Ben de şimdi sizin için buradan bir tanesini yapacağım. Hangisini yapayım? Ben bunu yapacağım. Sadık Dost yürüyüşünde sadık dostları on iki turda doğru say. Onu yapmaya hemen gidelim. Ay ben nereye gidiyorum ya?
Hemen gidelim, gidelim, gidelim. Ay hemen geldik. Gidelim. Ay hayır, burası değil. Hemen buradaki oyun konsolu tuşuna tıklıyoruz. Ve hemen bizi ışınlıyor. Gördüğünüz gibi burada da bir tane daha oyun konsolu var. Oraya tıklıyoruz. Ve başlaya tıklıyoruz. En sevmediğim şey benim arkadaşlar. Bir dakika gelsin. Şurası. Neden ya? Of. Hı, şimdi. Kaç tane görüyorum? Bu yaban domuzuydu sanırım. Bilmiyorum. Kulaklığı da var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç. Aa, on iki taneymiş. Tamam, sorun yok. Bundan sonrasını yaparız. Ben bir tanesini saymadım sandım o yüzden. Ha, bu çok tatlı. Sanırım hamsterdı bu iki ayaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Ben yirmi dokuz tane gördüm arkadaşlar. Siz kaç tane gördünüz? Yes, doğru bak. Bakalım ne verdi? Bu sefer zor seviyor. Kaç tane görüyorum? Oo, bu çok iyi. Ben bunu severim ya. Siyah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Çok çok kolay bitti. Doğru. Doğru.
Alalım. Burada gördüğünüz gibi hem seksen e, para veriyor hem doksan da bilet veriyor. Yani bunu oynayarak da bazı şeyler kazanabilirsiniz. Mesela buradan da bana çıkartma veriyor. Köstebek gözlü. <laughs> Ne alaka? Şimdi buradan hemen çıkalım. Tamam. Gördüğünüz gibi gelmedi daha. Yani bir tane de oynamamı istiyor. O zaman hemen gidip oynayalım. Hemen konsol, oyun konsolu tuşuna tıklıyoruz. Başlayalım. Yine bekliyoruz. Bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Lum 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 beni içeri alın. Lum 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 beni içeri alın. Aha. Neyse. Gelin bakalım. Kaç tane görüyorum? Tamam. Tamam. Bakalım. Neden çok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane gördüm. Bakalım kaç tane? Tamam. Doğru. Şimdi bir, bir tane daha. Kaç tane görüyorum? Tamam, bunu bir, bu da bana bir keresinde çıkmış. Ay ne oluyor ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç Nisan. Doğru. Bu arada bu serinin part ikisinin gelmesini istiyorsanız like atmanızı istiyorum ve yorum yapmanızı. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane gördüm, doğru mu? Doğru. Hepsi doğru. Hadi.
Evet, bakın gördüğünüz gibi almadığım ödüllerim var yazıyor. Burada yüz yirmi altı yüz otuz bilet veriyor. Hemen burada da bu zorlu yazıyor. Çık adlı çıkartmayı alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi almadığım ödüllerim vardı. Ve iki tane elmas kazanabildim. Arkadaşlar ben buradan e, çıkıyorum. Ama maalesef ki bu seferlik, bu arada bir şey göstereceğim. Neden gelmiyor? Bakın. Burası arttı. Gördüğünüz gibi arttı. Çünkü buradaki görevi bitirdim. Yani şöyle, yani birazcık anlatamayacağım. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim ee, sizlere. <laughs> Eğer bu videoyu çok beğenirseniz ben sizinle takas yapacağım P K X D'de arkadaş olup. Bu arada e, sanırım süre yetmedi. Evet, yetmedi. Bu seferlik sadece elmas toplamayı gösterdim. Diğer videomda da altın toplamayı gösteririm. O zaman görüşürüz.